Merhaba. Bu videoyu sorunun hala başlayamamak olduğunu düşünenler için çekiyorum. Çünkü biliyorum ki asıl sorun başlayamamak değil, onu sürdürememek. Çünkü birçoğumuz bir şeylere başlamışızdır. Bir dil öğrenmeye başlamışızdır. Bir enstrüman çalmaya başlamışızdır. Bunları yarım bırakmamızın sebebi sürdüremememiz ve ilerleyen zamanlarda tekrar başlamışızdır. Bir hafta boyunca çok güzel ilerlemişizdir ve ondan sonraki bir hafta yapamamışızdır ve demişizdir ki hadi baştan başlayayım. Hadi tekrardan, tekrardan yapacağım. Hadi baştan yapacağım. Evet, bir hafta yaptım ve devam edeceğim. Hayır, yine bir hafta yapacaksın ve yapmayacaksın sonra. Çünkü nasıl yapman gerektiğini henüz bilmiyorsun. Şimdi gel seninle birlikte çok basit bir şey yapalım. Bu senin çok az zamanını alacak ama muhtemelen yapmak istediğin, şu anki yapmak istediğin şeyi söylediğim şeylerle birlikte yapar hale geleceksin artık. Senden bir kağıt, bir de kalem istiyorum. Bu kağıdın üzerine seninle birlikte 4 tane madde sıralayacağız. İlk maddemiz senin kendi hedefin. Ne yapmak istiyorsun? Nereye ulaşmak istiyorsun? Bir enstrüman mı öğrenmek istiyorsun? Bir dil mi öğrenmek istiyorsun? Ya da bir projeyi mi bitirmek istiyorsun? Üniversite sınavına mı hazırlanıyorsun? Hedefin ne? Lütfen önüne aldığın kağıdın en başına o hedefi yaz. Ondan sonra bir altına geç. O hedefine ulaştığın zaman, gözünü kapattığında o hedef olmuş ve hayatında neler değişmiş, ne gibi güzel şeyler gelmiş o hedefe ulaştığında. Ama lütfen bu yazdıklarını başkası okur korkusuyla ya da okuyacakmış gibi başkasına yazıyormuş gibi değil de sadece kendine yazıyormuş gibi. Eğer gerçekten o hedefe ulaşma amacın kendi zihninin derinliklerinde bir yerde birisini etkilemekse, işte Ayşe buna çok sevinecek ve beni daha çok sevecek. Ahmet beni kaybettiğine çok üzülecekse gerçekten aklındaki düşüncen, bazen hayal ettiğin zaman aklına bunlar da geliyorsa başka şeylerin yanında, lütfen bunları da ekle. Çünkü o zihninin arkasında olan şeyleri önüne çıkartmak zorundayız ki motiven içeriden gelsin. Bunları uzun uzun yazmanı istiyorum. Sayfa komple de olabilir, hiç önemli değil. Ama şunu düşün. O olduktan sonra hayatında ne değişiyor? O değişen şeyin tetiklediği şey neler? Yani hayatın aslında komple değişiyor mu sen o hedefe ulaştıktan sonra? Bunları yazdıktan sonra bir alttaki maddeye geçiyoruz. Sence o hedefine ulaşabilmek için o işin başında, hedefinin başında sana göre kaç saat geçirmen gerekiyor? Ne kadar o hedef üzerine yoğunlaşırsan o hedef gerçekleşir? Sadece bunu düşün. 100 saat mi? 1000 saat mi? 500 saat mi? Kaç saat onun üzerinde çalışırsan o hedef evet artık başardım diyebileceğim bir seviyeye gelir. Bunu kendin ölçüp tarttıktan sonra diğer maddeye geçelim. Peki zamanı belirledin ve bu zamanı kendi hayat akışında yaratabilmek için nelerden vazgeçmelisin? Uykundan mı? Arkadaşlarından mı? Sevgilinden ya da eşinden biraz zaman mı kısmalısın? Ya da telefondan mı zaman kısmalısın? Bütün gününü bir günde 3-4 saat alan Instagram'dan evet zaman kısmalısın. Sana göre neyden vazgeçebilirsin?
Neyden taviz verebilirsin o amaca ulaşabilmek için? O güzel şeylerin olabilmesi için neleri feda edersin? Bunları yaz sadece. Aslında maddelerimiz bu kadar kısa ve basit maddeler. Bunu muhtemelen başka bir yerde bulamazsınız. Ben kendi hayatımda uyguladığım ve gerçekten verim aldığım için anlatıyorum. Benim bir dosyam vardı. Bir tane hedefim yoktu. Birden fazla hedefim vardı. Ve bütün hedefleri detaylarına kadar açıklamıştım. Bunu yaptığım zaman hayatımda neler değişecek? Gerçekten bir şekilde bir mutluluk olacak mı? Hayatım ne yönde ilerleyecek? Nasıl insanlarla tanışacağım bunu başardığım zaman? Onları yazardım ve görebileceğim bir yere koyardım. Mesela dosya her zaman masamın üstünde olurdu. Ya da bazen biraz daha kendimi motive etmek için yeni maddeler eklerdim oralara. Ya da en baştan yazardım bunları ki yine motive olabileyim. Eğer motivasyon bana dışarıdan herhangi bir izlediğim bir videodan gelirse 2 gün en fazla, en uzun ömrü bunun. Ama içimden gelirse yaptığım şeyin güzel sonuçlarını düşünüyorsam o zaman başarıya biraz daha yakınım demektir. Tabii bunun tam tersini de yapabilirsin. Mesela sınava hazırlanıyorsun. O güzel sonuçlar yerine doğabilecek kötü şeyler de seni motive edebilir. Güzel şeyler yerine kötü şeyler de yazabilirsin. Mesela sınava çalışmanın çok kötü bir yer kazandın ve bütün hayatın kaydı. Ve olabilecek şeyleri öngörebiliyorsun eğer onu yapmazsan. Bunları yaptıktan sonra muhtemelen vicdanın ufak ufak zaten seni tetikleyecek. Bak güzel şeyleri kaçırıyoruz. Önceki videoda dediğim gibi beyin her zaman iyi şeyler, mutlu olmak istiyor. Sana şunu diyecek, bak güzel şeyleri kaçırıyoruz, bunlar olabilir. Bak Ayşe bizden etkilenebilir bunu yaptıktan sonra. Bak insanlar bizi daha çok sevebilir, daha çok beğenilebiliriz. Bununla birlikte daha saygı gören bir insan olabiliriz diye seni tetikleyecektir. Tam tersi bir durumda da ya aptallık etme, bak çok kötü olacak sonumuz. Bak böyle olursak kimse suratımıza bakmaz. Tam bir aptal oluruz. Kimse bize saygı duymaz da olabilir. Yani sizi kendi içinizden hangisi daha çok motive ediyorsa, iyi şeyler mi kötü şeyler mi, onlara göre bir tercih yapabilirsiniz. Yani yeniden başlamakla ilgili şu an en azından diyeceklerim bu kadar. Çünkü çok basit bir şey. Bunu eğer yaparsanız muhtemelen zaten bu sorunu ortadan kaldıracaksınız. Kaldıramıyorsanız şayet bu sorunu, şunu düşünmeniz gerek. Ben gerçekten bu şeyi istiyor muyum? Yoksa başkalarının dayatmaları mı, ne bileyim popüler kültürün bir parçası olduğu için mi ben bunu istiyorum? Herkes yaptığı için mi? Ben de yapmam gerektiğini düşünüyorum. Önce bunu bir düşünün. Eğer bu yöntem işe yaramadıysa belki de o şeyi gerçekten istemiyorsunuzdur. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videodan görüşmek üzere.